Arkadaşlar merhaba. Fişek dolumu yapıyorduk. 0.60'la D20 dolusu. O doluları bir denemeye geldik mesai çıkışı. O yüzden üstümüz biraz <laughs> ilginç, farklı olabilir. Özenemedik. Biraz üstün körü geldik. Çok uzatmadan hemen fişeklerimizi gösterir misin? D20 dolusu 0.60. 7,5 gram kurşun. Şöyle. Elle kıvırma makinesiyle kıvırdım. 65 milim fişek uzunluğu. Silah kurduk. İstiyorsan biraz daha şuradan çek yani fişek sana gelmesin. Arkadaşlar herhangi bir marka falan yok bakarsanız. Sonra şey fişekleri atıyor denmesin. Bu şekilde arkadaşlar. 70 dolusu vardı. Bunlar 0.60. Bir de 0.70'i deneyeceğim. Maşallah çok güzel sarmışım. Uzun olunca girmiyor arkadaşlar. 0.70 bunlarda. 0.70 D20. Ne oldu? İlginç şeyler oldu. Fişek içeride kaldı. Oo. Fişek yarılmış. Arkadaşlar. Yani kovan yarılmış. Kovanın kalitesizliğinden olabilir, barutun fazla gelmesinden olabilir ama büyük ihtimal kalitesizliğinden.
Şurada bir tane daha var. Onu da şöyle atayım. Biraz kendine uzak tutarak atacağım. Oha. Arkadaşlar bu kovan için şu silahın haline bakın. 0.70 dolumu. Baksanıza şuna. Kovanlar patlıyor. Bunları alacağım, yine fotoğraflarını koyarım. Şu da 0.70'ti. Bu boş düştü yani, şey oldu. Şarjörden kendi attı. Şuna baksanıza, simsiyah olmuş başı. Yani belki bu kovanlar içindir. Sanmıyorum her kovan için aynı olduğunu. 3 tane 65 atacağım. 0.65. Hop. Bugün işler maalesef biraz ters gidiyor, anlayamadık. Bir de onu deneyeceğim. <laughs> Ama korkuyorum artık denemeye, şöyle deneyeceğim. Arkadaşlar patlıyor ama o da mı patladı? O da patlamış yani. Bu nasıl kovan ben anlayamadım ya. Neyse. 65 de denedik. Bir de 55 deneyelim. Bu da 0.55 arkadaşlar. Bu da D20 dolusu. 55-60 arası iyi arkadaşlar. Daha fazla D20'yi arttırınca sıkıntı çıkıyormuş. Yani kovanlardan kaynaklıdır büyük ihtimalle. 0.65 kovanları da parçalandı. 70 kovanları da parçalandı. Kovan kalitesizdir büyük ihtimalle. Ona bir şey diyemeyeceğim. Başka kovanlarla da denenebilir ama tüfeğe de çok riske atmak istemiyorum açıkçası. Benim için 0.55 0.60 iyi arkadaşlar. Son olarak normal şeyimiz vardı. O da kalmamış mı? Yok, iki tane var. Normal yaf. Onu atıp bitiriyorum videoyu. Bunlar da fabrikasyon yaf.
Başka kaldı mı? Kalmamış. Onu da attım arkadaşlar. Video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.